Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir, sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Evet, bugün de yepyeni bir açılımla karşınızdayım. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişiyle neden bir araya gelemiyoruz, neden kavuşamıyoruz? Yani bir araya gelmenize engel olan neler var? Konular, kişiler veya aklınızdaki insanın düşünceleri mi? Bunu öğreneceğiz. Tabii ki kolektif bir bakım olacak. Burada kolektifte yoğun olarak ne çıkarsa bunu size aktaracağız. Ki ben birçok örnekte veriyorum herkese hitap etmesi açısından. Sizler de kendi hikayenize uyan kısımları alarak uymayanları kabul etmeyerek sevgiyle evrene iade edebilirsiniz. Hadi bakalım. Evet, ben ilahi kanallar ve kartlarımın aracılığıyla doğru bilgilerin bana aktarılması ve benim de sizlere doğru bilgileri aktarmama niyetimi alıyorum. Sizler de aklınızdaki kişi için niyetinizi alabilirsiniz. Aklınızdaki kişi sizin için herkes olabilir. O kişiyi düşünüp ona niyet alarak açılıma odaklanabilirsiniz. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar, Instagram hesabı açmıştık. Geçenlerde söylemiştim. Orada da paylaşımlar yapıyorum fırsat buldukça. Dilerseniz oradan da beni takip edebilirsiniz. Suyun Tarot Dünyası yazdığınızda çıkacaktır. Zaten videoların, her paylaştığım videonun altına link atıyorum. Oradan da girerek takip edebilirsiniz. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle şunu soracağız. Aklınızdaki kişiyle bir araya gelmenize engel olan kişiler, düşünceler, durumlar, konular ne imiş? Yani ona engel olan. Bakalım bir. 5 tane alacağım şimdi. Evet, Melek Tarot destemden de alacağım. Henüz karıştırmadım. Evet, bir de ruhsal durumu nedir bakalım. Ruh hali. <clears throat> Evet, bakalım bir. Oh, kılıç dokuzlusu. Kılıç, ah, iki tane bakar mısınız? İkisi de kılıç üçlüsü. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. <laughs> Üstelik tam merkezde geldi. Ölüm. Oo, çok enteresan gerçekten. Değnek sekizlisi. Evet, değnek dokuzlusu. Kılıç enerjisi. Çatışmalar. Şimdi arkadaşlar bakın, burası aklınızdaki insanla kavuşmanıza, bir araya gelmenize engel olan konular. Ben şimdi birçok örneklerle sizlere bunu yorumlayacağım, tamam mı? Öncelikle kılıç dokuzlusu ve kılıç beşlisi kartımız var. Kılıç enerjisi çok fazla. Bu insanın hayatında şu an kendiyle ya da üçüncü bir kişi, üçüncü bir konu varsa çok çatışmalı ve çekişmeli bir yaşam sürdüğünü söyleyebilirim. Bakın bu insan çok fazla mutsuzluk, çaresizlik ve belirsizlik yaşıyor. Uykusuz geceler, düşünmekten uyuyamama, geçmişten beri belki de uzun süredir hani mücadele ettiği bir durum olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi şöyle örnek vereceğim. Hatta bu kılıç üçlüsü için de biliyorsunuz hep birçok örnek veriyorum. Çünkü bu kart sadece bir aldatma, ihanet kartı değildir. Evet, üçüncü bir konu veya üçüncü bir kişiyi bize söylemekte. Burada nedir? Mesela şöyle örnekler vereceğim. Siz de hikayenize göre alabilirsiniz. Maddi konularla ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyor olabilir. Veya ailevi konularıyla ilgili, işte evli ise eşiyle ilgili, çocuklarıyla ilgili veya çevresiyle ilgili, hatta kişinin kendiyle ilgili bile ruhsal sıkıntıları olabilir. Ve burada çok fazla düşünmek, çok çaresizlik, elinin kolunun bağlı olması, birçok şeyi çözememesiyle ilgili bir sıkıntı yaşadığını. Bakın burada kılıç beşlisi bir galibiyet kazanma isteğidir. Bir şeylerin zorunlu olarak bitmesi gerekiyor ve ne kadar galibiyet kazanmaya çalışsa da, galip gelmeye çalışsa da aslında yine böyle mağdur duruma düştüğünü, yine elinin kolunun bağlandığını, çaresiz kaldığını bize söylemekte. Çünkü çok yanlış şekilde belki strateji yapıyor, yanlış bir şekilde bir yol izlediğini de gösteriyor bize. Evet, kurt metaforu. Yani kanaat etmeyen hırs sahibi. Gerçekten aşırı derecede hırs var. Bir şeyler aklınızdaki insanda o kadar hırs oluşturmuş ki hani bu hırsları artık onun hayatında dönülmez bir blokaj oluşturmuş. Bir şeyleri değiştirmeye çalıştıkça daha dibe battığının farkında. Hani kazanmaya çalışıyor. Onun hayatında bitirmesi gereken düşünce, kişi ya da konu her ne varsa bunlar onun daha fazla böyle karşısında bir çatışma olarak gelmekte. Evet, şimdi merkeze geldiğimizde bakın merkezde dediğim gibi kılıç üçlüsü ve kılıç üçlüsü. Yani iki tane bu kadar yoğun bir enerji var demek ki kolektifte.
Evet, ne diyor? Bu üçüncü konu ya da üçüncü kişi her ne ise arkadaşlar, bununla ilgili siz de çok yaralanmışsınız farkında, sizi de yaraladığını ama ben artık bu üçlü durumdan çıkmak istiyorum diyor. Yani ben çözüm arıyorum. Çünkü bu durum hem senin kalbini hem benim kalbimi yaralıyor. Benim sana gelmeme engel olan bu konu yüzünden cidden çok fazla büyük bir üzüntü yaşadığını, yani bu hani ben büyük bir yanlış yaptım, bir hata yaptım ve bu yanlışımın şu an bedelini ödüyorum. Zaten çaresizlik içerisindeyim diyor. Ne diyor? İhtiyacı olanların yanında olmak. Evet, bakın yaşamış olduğu bu zorluklar ve bu yanlış anlaşılmalar, yaptığı hatalar bu kişinin aslında ihtiyacım olan kişi sensin ve ben bununla ilgili bir çözüm bulmam gerekiyor. Çünkü fare metaforu ne olmuş? Gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan ve hakikatten mahrum olan bir durumda. Hakikatten mahrum, hakikatleri şu ana kadar görememiş, görse de görmemezlikten gelmiş. Yaptığı bir şey var. Bakın bu bir hata da olabilir size karşı yaptığı veya gerçekten hani eli kolu ciddi bir şekilde bağlıdır ve bundan kurtulamıyordur. Kurtulmak istediğini, ihtiyacım olan kişi sensin, senin yanında olmak istiyorum. Yani seninle bir araya gelmek istiyorum ama şu an ciddi anlamda bir engel durumu var. Bakın arkadaşlar, ölüm kartı. Yani ne diyor? Benim seninle kavuşabilmem için, sana somut bir adımla gelebilmem için benim buradaki durumu sonlandırmam lazım. Şu an benim merkezimde, bilinç düzeyimde yaşadığım bu durumu sonlandırmam. Çünkü ölüm kartı bir şeylerin bitmesi ve sonlanması gerekiyor ki hani bir dönüşüm sağlayabilsin. Yani bir dönüşüm kartıdır aslında. İlişkiye dair, kişinin kendine dair onu olumsuz etkileyen her ne varsa buna son vermektir ki hani yeni bir dönemin başlangıcı oluşsun. Önünü görebilsin. Evet, ben dileklerimde, gerçeklerim, kupa dokuzusu bakın. Hayalimde, dileğimde olan şeyleri gerçekleştirmek istiyorum. Ben arzularıma kavuşmak istiyorum. Ama önce buradaki durumdan kurtulmam gerekiyor. Bu belirsizlikten çıkmam ve bir son vermem gerekiyor ki hayallerimi gerçekleştireyim. Ve yıldırımın ruhu şu an benim hayatımda, yani bir yıldırım. Hani bu insanın hayatında şu an bir yıldırım gibi düşen bir ruh hali var. O kadar olumsuz bir durum, bir hüsranlık, gerçekten zor zamanlar yaşadığını da bize belirtmekte. Ve bu zor günlerin artık bitmesini istiyor. Neden? Hayatında yeni bir sayfa açabilmek için. Hani bir kıvılcım vardır. O kıvılcımı daha da böyle hani ateşlendirmek için, alevlendirmek için. Yeni bir sayfa açmam ve geleceğe dair ne kadar güzel geldi. Değnek üçlüsü, yani değnek sekizlisi ve değnek üçlüsü. Bazı şeyleri başlatma enerjisi inanılmaz var. Bakın bu sizinle gerçekten kavuşmak, bir araya gelmek için bir düşünce olabilir. Zaten sizinle ilgili de ayrı bakacağız ne düşündüğüne ve ne yapmak istediğini.
Ama burada en net olan bir şey var ki ben seninle bir araya gelebilmem veya benim hayatımda bazı şeyleri böyle rayına oturtmam için gerçekten buradaki duruma bir son vermem lazım. Yaşadığım bu çaresizlikten kurtulmam gerekiyor. Evet, yeni bir başlangıç yaparak geleceğe dair harekete geçmem gerekiyor. Planlarımda sen varsın. Bunu düşünüyorum ama başka konularda var. Mesela kendi hayatını özgürce yaşama isteği olabilir. Kendinde tutsak kalan, kısıtlandığı her ne varsa bunları da artık yaşamak istiyor. Yani bir fırsat. Onun için aslında bu durum bir fırsat. Çünkü son noktaya gelmiş artık. Ve gölün ruhu. Evet, şu an sessiz ve durağanlık modu içerisindeyim. Sessizlik hakim şu anda. Ama ben harekete geçeceğim. Bir şeyleri oluşturacağım düşüncesi de çok yoğun olarak var. Çünkü bakın artık gerçekten bir tükenmişlik durumu çok fazla. Yani o kadar yorulmuş, o kadar bıkmış, ne kadar güzel geldi kartlar. Kılıçlar ve değnekler. Bakın her iki deste de aynı şekilde. Yani artık böyle hani özellikle de size karşı eğer şu an bir mesafe koruyorsa, hani size kendini tam olarak açamıyorsa bu insan çok yorulmuş. Artık tükenmiş. Belki iki arada bir derede kalmaktan. Evet bakın hem değnek dokuzusu hem değnek yedilisi. Kendini haklı gördüğü şeyler var. Kendini bu yüzden çok savunuyor. Hatta onun hayatında olan konu ya da kişilerle ilgili de bir savunma oluşturmuş ve çizgisini her daim korumaya çalışıyor. Kendine güvenmek istiyor. Ne kadar bakın bu iki kart da aslında şöyle, ne kadar sınırlarını korumaya çalışsa da, kendini savunsa da, haklı görse de aslında bir bitiş ya da vazgeçiş değildir. Yaralandım, çok yoruldum ama ben yine de vazgeçmeyeceğim, pes etmeyeceğim diyor. Ve ne diyor? Rüzgarın ruhu. Bu olayın, bu durumun gelip geçici olduğunun farkında. Yani oradan oraya savruluyor ama bu rüzgar duracak, dinecek. Bunun farkında. Evet, çok net geldi arkadaşlar. İnanın yani bu insanın sizinle bir araya gelmesi, hayatını yeniden oluşturması için çok açık ve net bütün sıkıntıları. Evet, peki yani sizinle bir araya gelmesine, kavuşması engel olan gördüğünüz gibi bu üçüncü konu, durum her neyse belirsizlik. Bundan dolayı size somut bir adım atamıyor. Şimdi bu kartların hepsini yeniden karıştıracağım ve sizinle ilgili soracağız. Yani bakalım ne yapacak? Gerçekten o hayatında size gelmesi engelleyen konularla ilgili bir çözüme kavuşturacak mı? Yani gelecek mi? Bir kavuşma olacak mı? Aklınızdaki insan bu engelleri aşacak mı? Ne yapacak? En azından hani bu kısa vadede ya da uzun vadede de olabilir ama en azından niyetinde ne var sizinle ilgili bunu soralım. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle kavuşmak için, bir araya gelmek için yapacakları nedir? Bununla ilgili ne düşünüyor, ne niyet içerisinde?
Evet, yine 5 tane alacağım. Evet, tarot kartlarımızdan da alalım. Alev destemden alacağım. Evet, son olarak da bilinçaltı kartlarımızdan da alalım bir bakalım neler düşünüyor. Buraya 2 tane geldi. Peki, aldım, kabul ettim. Bakalım. Kupa kraliçesi, tılsım ikilisi, evet. Tılsım sekizlisi, değnek ikilisi. Kupa prensi, denge. Değnek onlusu ve değnek dörtlüsü. Tılsım şövalyesi, kupa ikilisi. Oo, çok güzel geldi. Evet, şimdi arkadaşlar bakın bu kişi diyor ki öncelikle sizin ona karşı sevginizi, duygunuzu çok yoğun bir şekilde sunduğunuzu, verdiğinizi, yani bu ilişki içinde aslında çok emek vermişsiniz. Bunun da farkında. Aslında kendi de bu emeği verdiğinin, yani size ne kadar güvendiğinin, size karşı duygularının, sadakatinin çok yoğun olduğunun farkında. Evet, ne diyor? Bir belirsizlik var. Şu an tılsım ikilisi. Yani dengeyi kuramadığını, bazı konuda bu yaşamış olduğu konularla ilgili maddi ya da manevi her ne ise bununla ilgili bir dengede kalması gerektiğinin farkında. Evet, size karşı bir utanç duygusu var. Bakın aslında bir mahcubiyet hissediyor. Bunun da çok farkında ama evet, hani siz ona o kadar güvenmişsiniz, o kadar inanmışsınız ki bu kişi belki çok uzun süredir sizi çok fazla bekletti. Verdiği sözleri yerine getiremedi, verdiği vaatleri yerine getiremedi. Ama diyor ki benim hayatımda şu an gerçekten bir belirsizlik var ve ben bu ikilem duygusundan çıkmak, bu belirsizliği artık böyle Bir sonuca bağlama düşüncesi ve aşaması içerisindeyim. Evet, sana karşı da bir utançlığım var. Yani bir mahcubiyet duygusu içerisindeyim ve diyor ki beni görmezden gelme artık. Beni fark et. Çünkü ben zaten sana karşı hani zaman zaman hem suçlu hem güçlü gibi görünsem de aslında bu kendi suçumu belki hissettiğim duyguyu bastırmak açısından sana karşı böyle davranıyorum. Ve şu an bakın merkezinde tılsım sekizlisi ve değnek ikilisi. Evet, emek vermek, çabalamak ama daha çok çaba göstermesi gerektiğinin farkında. Hani bu ilişki için biraz ağır ağır, yavaş yavaş olsa da ben bu ilişki için gerçekten çabalıyorum. Çünkü seni kaybetmemek adına bunu sağlıyorum. Şimdi evet, değnek ikilisi bakın diyor ki değnek ikilisi mesela kılıç ikilisi gibi değildir arkadaşlar. Hani seninle bir gelecek kurmak adına bazı planlar içerisindeyim. Evet, bekliyorum, bir erteleme var ama ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim. Bu ilişkideki kontrolü bir şekilde alacağım. Yani hani kontrolü ele alarak ilişkiyi daha böyle gerçekten ilerletmek veya ciddi boyutlara götürme düşüncesi de var. Çünkü sizden vazgeçmek istemiyor. Diyor ki işaretleri takip et, sana ipuçları bırakıyorum. Yani bu ipuçları hissettiğiniz sezgisel olarak hani hissettiğiniz duygu vardır ya, onun sizden vazgeçmediğini rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz. Bir takım sayılar görüyor olabilirsiniz. Aslında bunlar size evrenden gelen işaretlerdir. Evet, ikinci kartımız, ikinci fazla gelen kart ne diyor? Bir türlü bitiremediğim ve bağımlılık çalıştırdığım karmik bir ilişki içindeyim. Yani bu durum benim sana şu an somut adım atmama engel oluyor. Ama sana karşı duygularım var. Evet, duygularımı sunmak istiyorum, duygularımı ifade etmek istiyorum. Dengeye gelerek, bu dengeyi sağlayarak. Yani şöyle çok fazla sabır, çok fazla artık hani o denge, yani sizinle uyumu sağlayabileceğine inandığı bir durumu var. Yani bu insan sizinle uyumlanıyor, sizinle dengede kalabiliyor. Ve sana karşı duygularımı sunabilmem için de benim gerçekten bu dengeyi kurmam, bu ikilem duygusundan çıkmam gerekiyor ama nasıl? Zamanla. Yine bir zaman, yani zamana ihtiyacımız var. Ve bu zaman içerisinde de bazı şeylerin düzeleceğine ve sonrasında ne diyor? Artık bu konuda yüz yüze gelmemiz gerekiyor. Evet, yüz yüze geleceğiz. Ne olursa olsun yüz yüze geleceksiniz ve her şey konuşulacak gibi görünüyor arkadaşlar. Değnek onlusu ve değnek dörtlüsü. Şimdi bu kişi bakın hep ilişkinize sorumluluk almaktan kaçmış. Yani hep bir kaçış sağlamış. Evet, yani bu kaçışın nedeni belki de onun sorumluluklarının olması. Onun zaten yüklerinin olması ve bu yükler ona o kadar ağır gelmiş ki Sizinle ilgili bu ilişkide hep böyle bir kaçış, bağlanmaktan korkma veya işte ilişkiye dair sorumluluk altına girememiş. Ama ne olursa olsun bu yükleri atacak arkadaşlar. Bakın bu yüklerden kurtulacak. Artık bu insan sizden kaçmayacak. Nasıl kaçmayacak? Gerçekten yüz yüze gelip konuşarak, hani herkes eteğindeki taşları dökecek yani açıkçası. Bu yüzleşme sonrasında, bu konuşma sonrasında, çünkü açık ve net konuşulmamış çok şey var. Ve bu konular açıkça konuşulduğunda artık bu insanın hani ilişkinizde yük diye gördüğü ya da sorumluluk almaktan kaçıyorum dediği her ne varsa bunlardan kurtulacak. Çünkü neden? Bakın değnek dörtlüsü. Bir tamamlanma olacak, bir kutlama, sevinci, mutluluğu birlikte yaşayacaksınız. Birlikte bu paylaşımı yaşayacaksınız. Bu insan kendi içine dönerek, kendi içinde hissettiği duyguların, o yolculuğun, yani biraz ruhsal olgunlaşma ve ruhsal büyümenin farkına varacak. Ve diyor ki benim hala umudum var, biliyorum beni sevdiğini inanıyorum. Evet, hala beni sevdiğini biliyorum. Bu konuda hala umudum var. Belki de senin hala beni sevmen ve içimdeki bu ufacık bir umut dahi bu ilişkiye dair bakış açımı değiştirecek. Çünkü neden? Evet, Tılsım Şövalyesi, sana ne olursa olsun sonunda somut bir adım atacağım. Evet, bu adım belki hani dedik ya uzun bir vade, kısa bir vade olabilir kimileri için ama ne olursa olsun sana beklediğin adımı atacağım, sana geleceğim ve bu ilişki yeniden başlayacak. Ne kadar güzel geldi. Kupa ikilisi. Biz seninle yeniden bir araya geleceğiz ve yeniden birlikte olacağız diyor. Aşkımız, sevgimiz, aramızdaki bu duygular, hatta sana yansıtmadığım, göstermediğim bütün duygular açık açığa yansıtılacak ve biz bir barış sağlayacağız, yeni bir sayfa açacağız diyor. Ve merak etme. Evet, yani burada merak ettiğiniz, aklınıza takılı kalan her ne varsa bu insanla bunları açıkça konuşarak öğreneceksiniz. Yani aklınıza takılı kalan sorular, hatta şu an bile eğer uzun süredir bir görüşmemezlik durumu yaşıyorsanız bu kişi sizi merak da ediyor diğer taraftan. Ve ne diyor? Özgür irademle kendi kararımı vereceğim. Evet, artık kendi hür irademle, hiçbir şekilde hiçbir konuya bağlı kalmadan, kendimi kısıtlamadan bunu yapacağım. Evet, çok güzel geldi. Sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Yani bakın, her ne olursa olsun buradaki ikilem noktasından çıkacak ve artık bazı şeyler gerçekten böyle somutlaşacak. Yani kendini soyutlayacağı her ne varsa bunları sağlama düşüncesinde görünüyor arkadaşlar. Evet, çok güzel geldi. Yine bakalım bir konuşma kartlarımıza da soralım. Peki ne yapacak? Pardon, ne söyleyecek? Aklınızdaki, kalbinizdeki insanın size en çok söylemek istediği şey nedir? Bunu soralım. Kalben ve zihninden geçen, sizinle ilgili dile getirmek istediği en yoğun düşünce ve duygusu neymiş? Ne söylemek istermiş?
Benim hayalim sensin. Seni seviyorum. Seni unutamadım, unutamıyorum. <laughs> Yapamam, egomu yenemiyorum ve mutsuzum. Evet, bazı şeylerde tabii bir ego da var burada. Belki egosunu yenemiyor ama ne olursa olsun bu kişi diyor ki evet gerçekten şu an çok mutsuzum. Seni seviyorum. Benim hayalimde sen varsın. Seni unutamadım, unutamıyorum. Ama bazı konularda da gerçekten egosunu yenemediği çok şey var arkadaşlar. Evet. Ve son olarak da şunu soracağız. Da şöyle alayım ben bunları. Hemen son olarak arkadaşlar, şimdi öncelikle rehber kartlarımızdan alalım sizler için. Aklınızdaki kişiyle ilgili en çok neyi duymaya ihtiyacınız var? Yani bu ilişkinin farkındalığını arttırmak, şifa, iyileştirme açısından da almanız gereken mesaj nedir? Ne yapmalısınız sizler? Bakalım kolektif olarak almanız gereken mesaj nedir? Neyi duymaya ihtiyacınız var? Sen bir tanrıçasın. O çok güzel. Yeni bir sayfa. Yaşamın amacı sensin dedi. Bir de bakalım melek kartlarımız ne diyecek? Ruh ikizi. Çocuklar. Evet, şimdi arkadaşlar rehber kartlarımız diyor ki sen bir tanrıçasın. Neye ihtiyacın varsa hepsi içinde. Evet, sen aslında enerjinle, ışığınla, gücünle o kadar çok güçlüsün ki her şeye, yani ihtiyacın olan, merak ettiğin soruların cevapları, bu ilişkiyle ilgili düzelmesi gereken her şey bu güç sende. Yani bunu farkına varırsan, yani senin kendinde hissettiğin o gücün farkına varırsan gerçekten bir şekilde yani bu ilişkide bir şifalanma ve bu insanla yeni bir sayfa açacaksın. Artık neydi? Yenilikler söze dökülsün ve sözler gerçek kalınsın. Yapmak istediğiniz her şeyi dile getirerek açık bir şekilde bunları ifade edin ve yeni bir sayfa açın. Yaşamın amacı sensin. Yani gerçeği bulmak için içine dön. Evet, gerçek senin içinde. Kendi sezgilerinde, düşüncelerinde bunların farkına var diyor. Ve ruh ikizi. Evet, bu senin ruh eşin. Neden kopamıyorum, neden vazgeçemiyorum? Onca şeye rağmen hala aklımda dediğiniz kişi sizin ruh eşiniz, ruh ikizinizmiş. Çocuklar. Evet, yani aşk hayatınızda çocukların önemli bir rolü var. Çocuklar çünkü çocuklar tarafından engelleniyor. Bu tabii ki herkes için aynı olmayabilir. Kişilerle ilgili zaten o çok çıktı. Üçüncü bir konu, üçüncü bir kişi.
Ve aile sorununuzu şifalandırın. Ailenizi affetmeniz aşk hayatınızı düzeltmenizi de sağlar. Yani aileyle ilgili, geçmişle ilgili bir takım sıkıntılar varsa, bağışlamanız gereken, kırgın olan, bunlar gerçekten sizin ilişkinizde bir karma oluşturmuş olabilir arkadaşlar. Bunları affetmek ve serbest bırakmak sizin ilişkinizde gerçekten hem kendi açınızdan hem aklınızdaki insanla daha sağlıklı bir şekilde bu ilişkiyi yaşamanıza neden olacaktır. Evet, sevgiyle bütün olumlu olanları, güzellikleri alıp kabul edebilirsiniz. Herkese şifa oldu inşallah diyelim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.